Günaydın.
Günaydın. Meryem Hanım nerede?
Uyuyor. Sen bırak kahvaltıyı, ben hazırlarım.
Hayır hayır sen bırak. Sen git içeriye bak bakayım. Dağınıklık varsa onları topla. Allah Allah, bunlara da iyilik yapmaya gelmiyor ya. Bir afra bir tafra. Günaydın kızım.
Günaydın. Ay hayret, Meryem yok mu? Genelde mutfak açılışlarını o yapar biliyorsun.
Ay Nesrin kurban olayım o olmasın. Böyle daha rahat. Şey soramadım dün ben. Ne oldu? Konuşabildin mi Kerim Bey'le?
Konuştum da bir cevap alamadım.
Nasıl yani?
Ya anne tam konuşurken Selda geldi. O yüzden konuşma yarım kaldı. Da sen bunları düşünme. Ben her şeyi halledeceğim. Bu evden hiçbir yere gitmek yok.
İnşallah.
Ver yardım edeyim.
Günaydın Selda Hanım.
Günaydın İpek. Kerim Bey bugün kahvaltıda olmayacak.
Selda Hanım, Meryem teyze pek iyi görünmüyor.
Nesi varmış?
Bilmiyorum, biraz yorgun gibi. Bu sabah kalkmakta bile zorlandı. Hala odasında.
Acaba çok mu iş yapıyor?
Biz yardım ediyoruz ama hastalanmasından çok korkuyorum. Biraz dinlenmesini söylüyoruz ama bizi dinlemiyor. Belki siz söylerseniz.
Tamam İpekciğim, söylerim.
Sen Selda Hanım'a ispiyonculuk yapmaya utanmıyor musun?
Ne ispiyonu, ne saçmalıyorsun sen ya?
Sen değil miydin az önce Selda'ya gidip kimse çalışmıyor, Meryem abla o yüzden hastalandı diyen?
Ben öyle bir şey demedim. Ama sen öyle anladıysan o da senin sorunun Nesrin. Benim değil.
İpek, bak sana sabrediyorum. Ama sen şansını o kadar zorluyorsun ki.
Sen kim oluyorsun da bana sabrediyorsun ha?
Sen benim kim olduğumu görürsün.
Sen acı acı da acımaya devam et. Görüyorsun bak ikimizi birden nasıl tehdit etti.
Ben de şimdi sizin yanınıza geliyordum Selda Hanım.
Meryem otursana sen.
Meryem, iyi misin?
İyiyim Sultan Hanım. İpek abartmış. Sadece uyuyakaldım o kadar.
Ama Meryem rengin atmış senin. Ya, iyi misin sen? Neyin var? Niye söylemiyorsun?
Selda Hanım, bir şeyim yok gerçekten. İyiyim ben.
Hemen hastaneye gidiyoruz. Hiç itiraz istemiyorum.
Annem haklı. Hadi gidiyoruz. Hadi.
Selda Hanım iyiyim. Şimdi işimin başına dönünce daha da iyi olurum.
Aa, aa, Meryem, Meryem, ah Meryem, ah Meryem.
Aa, Meryem, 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 Meryem.
Ay, kolonya falan yok mu odada?
Selda'nın sesi değil mi bu?
Evet.
Dur ben gidip bakayım.
Bak bakayım.
Ambulans çağır Nesrin.
Kızım duymuyor musun?
Tamam, tamam.
Ay.
Selda Hanım ne oldu?
Selda Hanım çağırdım.
İyiyim ben. Ambulansa gerek yok. İyiyim.
Kıpırdama Allah aşkına.
Ambulans gelene kadar kıpırdamadan yatacaksın.
Bir şeyim yok Sultan Hanım. Sadece başım döndü o kadar.
İtiraz istemiyorum. Yatacaksın.
Selda Hanım.
Tamam iptal et.
Önemli bir şey olabilir.
Anneciğim biraz bekleyelim kendine gelsin sonra ben alır hastaneye götürürüm.
Selda Hanım iyiyim ben. Hastaneye gitmem. Gerçekten iyiyim.
Ben kalırım yanında. Bu oda çok küçük. Kadın daha fazla bunalmasın.
Fatma sen de yiyecek bir şeyler bitki çayı falan hazırla olur mu?
Tabii. Meryem, neyin var senin?
Bir şeyim yok Sultan Hanım. Galiba yoruldum. Hepsi o.
Tabii ya. Yıllardır şu evin kapısından dışarı adımını atmadın.
Hiçbir şey sağlığından daha önemli değil ki. Bir müddet memlekete git, akrabalarını gör, dinlen. Sakın itiraz etme. Bundan sonra çalışmanı istemiyorum.
Neden görmek istediniz Tuğba Hanım?
Babamı hiç böyle görmemiştim. Birine nasıl böyle vurabilir? Hem de Nesrin için. Ee, şey, teyzem sizden bahsetti. Size iş bulmuş.
Ha evet, buldu ama çıkartıldım.
Neden?
Ya işte bu usta... Ya otursak mı?
Tabii.
Şimdi benim yerime işe alınan kişi ustabaşının arkadaşıymış. E ben de Handan Hanım vasıtasıyla onun yerine işe girince...
Ustabaşı da elinden geleni yaptı. Ve işten çıkarttı seni.
Aynen öyle oldu.
Ee, niye babamdan iş istemedin? Bu arada sen diyebilir miyim? Siz derken kendimi biraz kötü hissediyorum.
Evet. Tabii yani nasıl isterseniz, <laughs> nasıl istersen. Tuğba Hanım, açıkçası babamın ölümünden dolayı babana karşı öfkeliydim. Babam senin yüzünden öldü. Sen de kalktın cenazesine geliyorsun. Defol git buradan hadi.
Sakin ol.
Biz de babamız saygıdeğer bir adamın yanında çalışıyor zannediyoruz. Adam mafya bozuntusu çıktı be.
Bana bak aslanım. Öyle anlamadan, dinlemeden saldırma.
Ya neyi anlayacağım lan, neyi anlayacağım? Sırf beyefendi daha fazla para kazansın diye benim babam öldü. Senin baban mı öldü? Mezarlıkta olanlara zaten şahittin. Hatırlıyorsundur.
Hatırlıyorum. Ama babam bunlara anlayış gösterecek biridir. Baban ölmüştü sonuçta ve babamın hayatını kurtarmak için. Hikmet amcayı severdim ben.
Babam herkes severdi ya. Vallahi. Hey gidi. Bana hem analık hem babalık yaptı. Rahmetli anamın yokluğunu hissettirmemek için çok çabaladı, çok. Ama işte Bir dakika. Buraya benim iş meselelerimi konuşmak ya da babamın ne kadar iyi biri olduğunu söylemek için gelmiş olamaz.
Ne demeye çalışıyorsun?
Handan Hanım da yardım etmişti. Ama Nesrin hakkında çok soru sordu. Eğer senin amacın da buysa...
Ben Nesrin için konuşmaya gelmedim.
O zaman ne için?
Ee, şey aslında teyzem yanına şoför arıyor ama babam ne der diye biraz tereddüt ediyor.
Kerim Bey izin vermez. Bak, kusura bakma ama sırf bu yüzden buraya gelmiş olman bana pek inandırıcı gelmiyor. Yani evinizde ne olup bitiyor bilmiyorum. Beni de ilgilendirmez. Ve beni ilgilendirmeyen konulara da dahil olmak istemiyorum.
Benim farklı bir amacım yoktu aslında.
Bana iş bulmak için neden bu kadar heveslisin anlamıyorum. Buraya geliş amacın da başka bir şey. Buna eminim. Söylemek istediğini dosdoğru söyle. Söyleyeceğini açık açık konuşabildiğin zaman tekrar gel, olur mu? Öyle yan yollardan filan ilerlemeyi sevmem.
Ah, Allah kahretsin ya. Ya babam öyle görünce ne diyeceğimi şaşırdım. Ay saçma sapan konuştum. Ay rezil oldum ya. Of of.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.